Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Afetler hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Eymen'den gelelim. Arkadaşlar oyun çok güzel. Biz kastık Eymen'le 2 gündür oynuyoruz. Sizin seveceğinize eminim. Öncelikle oyun başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Benim hayatta kalmam 25 ama pointim sıfırlandı, yani puanlarım sıfırlandı, aslında binlerdeydi ama sıfırlandığı için hiçbir şey alamıyoruz arkadaşlar. Hayır! Arkadaşlar benim karaktere ne oldu? <laughs> Arkadaşlar bu ne, robot oldum, robot robot. Robot olmak istemiyordum ben. Buradan bir tane. Ay çok güzeldi. Ay ekmeğinden de yiyelim. Kaşığından da yiyelim. Eti var. Deyip geçtim arkadaşlar. Ay çok güzel bir tadı. <laughs> Arkadaşlar oruç musunuz siz? Ben oruç değilim ama tutuyorum arkadaşlar. Oruç oruç canınız çekti, özür dilerim de. Bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar reset çekelim. Yoksa ben böyle olmak istemiyorum. Eymen de reset çekti arkadaşlar. Benim karakterim normalde böyle ama az önce robottum. Bottum bot. Magic. Hadi gel. Evet büyük ayak. Büyük ayak, büyük ayak. Büyük ayak yok mu büyük ayak? Yalancılar ya. Büyük ayak diye bir şey yok burada. Aa sosis patlıyor. Sosis patlar mıymış? Arkadaşlar ayak yok ya burada. Dolandırdılar bizi. Gidiyorum ben. Arkadaşlar ne oldu lan ben? Şapka oğlum şapka.
Aa, dönen şapkayım. Evladım da bu kafası yıkılacak. Arabayı bunlar olacak. Bugün ben kullanmayacağım. Eymencik seni öldüreceğim. Hayır ya. Hayır. Hadi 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 hadi. Hızlandırma şeyini alacağım. Arkadaşlar. Yeter artık değil mi? Kaç? 170 istiyormuş. Envanterimizi atalım. Ya yeter, boyamayın artık bizi arkadaşım. Eymen dur, ben de ekeyim. Ay Eymen. <laughs> Eymen elmaya dönüştüm. Elmayım ben, elmayım ben, elmayım ben. Hamburgerin içine gireyim. Aa! Ya öldük ya arkadaşlar ya. Aa! Ben onu birisi sanıyordum. Arkadaşlar biraz bekleyin. Arkadaşlar internette sıkıntı oldu da. Bundan bir oyuna çıktım, geri girdim. Ama yine maalesef puanımız sıfırlandı ama ne olacak, bir şey olmaz. Arkadaşlar oruç oruç. Aslında oruç değilim de yarın tutarım. Oruç oruç size video çekiyoruz işte. Sizin için ama siz kanala abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Niye? Niye? Bizim suçumuz ne? Biz video çekiyoruz sizin için ama siz like, abone atmıyorsunuz. Ölüyoruz sonra böyle. <clears throat> Hadi ya, yeni felaket gelsin. Felaket. <laughs> Benim adım felaket. Felaket. Arkadaşlar ben 2080 puan kasım. Yarın bunu alırım. Yarın video çekersem arkadaşlar bunu alacağım sizin için. Ama ondan şey olacağı için. Arkadaşlar <laughs> ya. Of. Arkadaşlar yine bir şey oldu. Ben çıkıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar tekrar girdik. Yine puanımız sıfır, zaten sıfırdı ama en azından hayatta kalmamız sıfır değil iyi ki. Dinamit dinamit kaçın kaçın dinamit de. Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Oh. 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 Ev yıkılmış. Ev yıkılmış. Dur biraz da ben. Ya zengin olsaydı ne güzel olurdu. En azından bir tane dönme kolalı şeyle alayım. <clears throat> Onu oynarız. Başka neler var burada? 820. Ah gitti. Kaç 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 kaç. Hayır ya arkadaşlar, durmasaydım orada ya. Neden? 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 Aa, çamur. Arkadaşlar yeter artık, boyamayın bizi. Neyse. Gazlı içeceğimizi içelim. Arkadaşlar felaket kesin. Dalga mı? Hey. Dalga dalga dalga. Arkadaşlar koş. İç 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 iç. Hızlı gideriz. Koş koş koş. Gidemiyoruz. Hiç hızlı gidemiyoruz hem de. Hiç hızlı gidemiyoruz. Ay ah. Arkadaşlar çok kötü bir şey yaptım. Yok ya, kazanırız değil mi? Evet kazanırız. Arkadaşlar sizin için puanımı kaç yapayım? Yorumlara yazın. Yarın çekersen video puanımı o kadar yapıp siz de bir şeyler alacağız marketten.
Size isimlerini göstereyim de. Yani neler olduğunu, kaç puan istiyorsunuz göstereyim. İlk önce de arkadaşlar durun. Bunlar var. Böyle 1000 point falan. Gezelim. Gez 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 gez. Hangisini almamızı istiyorsunuz arkadaşlar? Yazın yoruma. Eymen içme artık şunu. Şaşı oldun. Taşkın. Taşkın ne ya? Aa. Böyleymiş. Arkadaşlar. Yeter artık. Ölmek istemiyorum. Bir tek üçümüz ölmüşüz ya. Bir tek üçümüz ölmüşüz. Bir tek üçümüz ölmüşüz arkadaşlar ya. Yok şimdi dördümüz oldu. Arkadaşlar ben videomu bitirdim. Arkadaşlar ya hadi ya.
Nasıl öldü? Arkadaşlar gördünüz mü beni?
Hemen alalım tekrardan.
Senin kaç puanın var?
120.
Ya benim 180.
Sıfır artık senin. Arkadaşlar. Yoruma yazmayı unutmayın. İmdat imdat. Bu kafamızı yakalayacak. Arabayı vallahi aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım ya ya. İmdat imdat. Yok bu kafamızı yakalayacak. Bu gece beni öldürecek. Arkadaşlar. Hayır. Hayır, kapıda kaldım. Ne olur bana gelme. Hayır. Gelemiyorsun değil mi? Gelemiyorsun. Kaç kaç kaç. <laughs> Arkadaşlar benim şansım işte bu kadar. Çok şanslıyımdır ben. Ben buralarda çok şanslıyımdır baba. Noob'dan kaçma iş başlasın.
Oh. Ay arkadaşlar. Az daha yakalanıyorduk. Hadi hız şeyini de alalım. Koş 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 koş. Allah yallah yallah. Hemen diğerini değiştirelim. Sonra içeceğimizi içelim diye. Sonra Allah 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 yallah yallah yallah. Yere niye oturuyor? Hava hava hava. İşte ben bu kadar şanssızımdır arkadaşlar. Görüyor musunuz ne kadar şanssız olduğumu? Görüyor musunuz? Arkadaşlar görüşürüz. Bu kadardı video. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bye bye.